Kanka geçen takıldığım hatunun numarasını gördü yengen telefonda, ben de Ercan'ın görüştüğü kız dedim ya.
Hayda oğlum, suçu bana niye attın?
Bu seferlik ben yaptım.
Benim de var 3 aylık ilişkim, bilmiyor musun?
2 ay sonra düğünümüz var oğlum, ne yapalım, ayrılalım mı ya? Aslanım benim. Bak olay şöyle oldu, tamam mı? Kankacığım diyeceksin ki bu kız benim liseden arkadaşım, bana rujlu öpücük emojisi attı, tahrik etti. İyi halden 2 ay şerefsizsin. İlk bir haftada evden çıkma. Hem bak biz seni içeride malsız da bırakmayız, tamam mı?
Orhan yapacağın işi yani.
Alo Orhan. Ben ifademi değiştireceğim kardeşim. Buluşalım, evdeyim gel. Ev olmaz mı? Ne oldu lan, niye görmek istiyorum ben ha?
Kardeşim hani içeride bakacaktınız bana? Kimsenin bir haftadır uğradığı yok. Şuna bak. Ben de otelde buluşuyorum. Metresin miyim lan ben senin?
Kanka sen haysiyetsizsin ya, görüşmemizi yasakladı yengen yani, ondan burada buluştuk. Ne istiyorsun sen onu söyle.
Gitar Hero seti istiyorum ben.
Ulan buldun ya tabii şantajı.
Bateri, 8 tane de pil.
En fazla 4 tane pil veririm.
Pazarlık yapacak durumda değilsin Orhan.
Tamam kabul. Seni şişleteyim de gör.